Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Güney Amerika cikletlerinin ikinci bölüm videosunu paylaşacağım. Umarım faydalı ve yararlı bir video olur. Öncelikle ilk türümüzden bahsetmek istiyorum. Zebra acara. Doğada siyah su orman akarsularında yaşamaktadırlar. Yağmur ormanı örtüsü nedeniyle yaşadıkları ortam çok az ışık almaktadır. Suya düşen yaprakların oluşturdukları taban kısmı ve dallar arasında gölgelik alanlarda yaşamlarını sürdürmektedirler. Akvaryum ortamı az akıntılı, bitkili bir tank en, en ideal ortam olacaktır bu balıklar için. Akvaryuma kök ve yapraklar eklenerek doğal siyah su oluşturulabilir. Boy sekiz ila on santim on santime kadar büyüyebilirler. Beslenme kaliteli pul yem ve gran-, granül yemlerle, aynı zamanda da canlı yemlerle beslenebilirler. Üreme mağaralarda yumurta dökerek ürerler. Yüzme seviyesi taban kısmıdır. Akvaryum litresi sekiz ila şey pardon seksen ila yüz litre bir çift için ideal bir akvaryum olacaktır. Akvaryum suyu pH derecesi dört nokta beş altı nokta sıfır, su sıcaklığı ise yirmi iki ila yirmi sekiz santigrat derece arasında olabilir. Bir diğer türümüze geçecek olursak, herkesin de bildiği gibi astronot Oscar.
Ormanlık alanların bulunduğu çok sayıda nehir sisteminde yaşayabilirler. Hareketli veya durgun suları, sularda da yaşayabilmektedirler. Astronot balığı kısa sürede büyüyebilir. Gösterişli yapıya sahip bu balık avcı ve bölgecidir. Kendi türlerine bile agresiflik gösterebilir ve astronotlar çok akıllı balıklardır. Aynı zamanda size alıştığı takdirde elinizden yem bile yerler. Boyları yirmi ila otuz santime kadar büyüye-, büyüyebilir. Beslenme etçil ve canlı yemlerle beslenebilir. Üreme dişi erkek ayrımı zordur ancak düz yumurta dökerek ürerler. Yüzme seviyesi taban, orta ve yüzeydir. Akvaryum litresi tek bir balık için en az iki yüz litrede bakılmalıdır. Akvaryum suyu pH derecesi altı nokta sıfır sekiz nokta sıfır, su sıcaklığı ise yirmi iki ila yirmi beş santigrat derece arasında olmalıdır. Bir diğer türümüz ise, bu türde akvaryum ortamında çok yaygın bir tür, Green Terror. Doğada güney ekvatorun akarsuları ve göletlerinde yaşamaktadırlar. Büyük akvaryumlarda beslenmesi gerekir ve büyük akvaryumlarda sorunsuz beslenecektir. Dayanıklı bir balıktır. Ancak küçük akvaryumlarda agresif tavırlar sergileyebilirler. Yutabilecekleri boyda olan küçük balıklar için tehlike oluşturabilirler. Boyları yirmi ila yirmi beş santime kadar büyüyebilirler. Beslenmeleri ise etçil olarak beslenirler. Üreme düz bir zeminin üzerine yumurta dökerek üremektedirler. Yüzme seviyesi orta ve tabandır. Akvaryum litresi en az iki yüz litrede bakılmalıdır. Akvaryum suyu pH derecesi altı nokta beş yedi nokta beş olarak, su sıcaklığı ise yirmi beş ila yirmi yedi santigrat derece arasında olmalıdır.
Bir diğer türümüz ise diadema. Ülkemizde akvaryum ortamında çok bilinen bir tür değildir. Doğada Peru, Brezilya ve Venezuela'da yaşamaktadırlar. Kendi türlerine orta derecede agresiflik gösterebilirler. Boy on santime kadar büyüyebilmektedirler. Beslenme etçil veya otçul olarak beslenirler. Üreme düz yumurta dökerek üremektedirler. Akvaryum litresi ise en az yüz litre bir çift için düşünülebilir. Akvaryum suyu pH derecesi altı nokta sıfır yedi nokta sıfır, su sıcaklığı ise yirmi iki ila yirmi sekiz santigrat derece arası bakılmalıdır. Bir diğer türümüze geçecek olursak da Yellow Acara, farklı renk varyasyonları olan bir balık türüdür. Bitkili akvaryumlarda bakılabilir. Bitkilere zarar vermezler. Saklama alanları oluşturulabilir. Beslenmesi en kolay ciklet türü olarak da bilinmektedirler. Boyu ise on ila on iki santime kadar büyüyebilir. Beslenmeleri hem etçil hem, hem de otçul olarak beslenilebilirler. Üreme düz yumurta dökerek üremektedirler ve tek eşlidirler. Yüzme seviyesi orta ve tabandır. Akvaryum litresi ise en az yüz litrede bir çift olarak bakılabilirler. Akvaryum suyu pH derecesi dört nokta sekiz altı nokta sıfır, su sıcaklığı ise yirmi dört ile otuz santigrat derece arasında olmalıdır. Bir diğer türümüze geçecek olursak bu türün ismini çok fazla söyleyemiyorum. O, o yüzden kısaca Rio ciklet demek istiyorum. Doğada sakin ve temiz sular, sularda ve az akıntılı sularda yaşamaktadırlar. Ortamın durumuna göre değişik renklere bürünebilirler.
Her türlü suda bakılabilirler. Çift olarak ya da ufak bir koloni halinde yaşayabilirler ve yem ayırt etmezler. Boyları on ila on dört santime kadar büyüyebilir. Beslenmesi ise etçil olarak beslenirler. Üreme düz yumurta dökerek ürerler. Yüzme seviyeleri ise orta ve tabandır. Akvaryum litresi yüz litrede bir çift olarak beslenilebilir. Akvaryum suyu pH derecesi altı nokta beş yedi nokta beş olarak, su sıcaklığı ise yirmi dört ila yirmi sekiz santigrat derece arasında bakılabilmektedir. Bir diğer türümüz ise cüce bayrak. Doğal yaşam alanı Amazon Nehir Havzası ve Brezilya. Üreme dönemi haricinde barışçıl bir balık türüdür. Akvaryum ortamı bitkili ve saklanma alanı olacak şekilde dekore edilebilir. Akvaryum ortamında dekorlar haricinde yüzme alanı da bırakılmalıdır. Boyları dokuz santime kadar büyüyebilirler. Dişiler erkeklere göre daha ufak olurlar. Beslenme etçil olarak beslenirler. Üreme ise taş veya kayaların üzerine düz yumurta dökerek ürerler. Yüzme seviyeleri orta ve tabandır. Akvaryum litresi en az elli altmış litrede bakılabilir. Akvaryum suyu pH derecesi beş nokta iki yedi nokta beş, su sıcaklığı ise yirmi iki ila yirmi altı santigrat derece arasında bakılabilir. Böylelikle Güney Amerika cikletlerinin, ciklet türlerinin ikinci bölüm videosunun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Kanalıma abone olup destek vermeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.